Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuz var. Arkadaşlar bugün uzun zamandır atölye fiş biriktiriyordum. Ve zaten atölyeye parafal atölyesi geldi gördüğünüz gibi. Bir aya yakındır biriktiriyordum. Diğer atölyeyi hiç çevirmedim. Toplam 35 tane fiş yapmışsın. Bunları sizlerle birlikte çevireceğiz. Ve şuradaki altın otomat gelmişti biliyorsunuz. Bir de bunu alacağım zaten, bedavadan alıyoruz zaten biliyorsunuz. 86 tane de altın otomat fişi varmış. Önce bunu bir alalım, taktik falan olur belki. Bir şeyler çıkartırsa hemen şöyle bir çevirelim. Hızlı şekilde çevireyim zaten. Şu hızlı bir şekilde çevireyim. Evet aldık zaten. Bir onu da aldık. Aha iki kere çıktı orada. Aynen iki tane çıkarttık hem de. Neyse açmayacağım. Geçelim şöyle bir. Tamamdır. Sonra da atölyeye ilk baş geçelim. 35 tane gördüğünüz gibi. 9 tane evrim taşı var. Ve bir çal buna. Yani şu yeşili alabilirim aslında, parafal. Güzel yani. Yani çıkarma bilmiyorum. 35 tane fiş. Yani bazıları tek falan atmış. Hadi bakalım. İlk baş şöyle bir beşliği vursak mı diye düşünüyorum. İlk baş şöyle bir beşli vuralım. Şurada tam yapacağım. Şunu bir şuraya koyalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız çok beni mutlu etmiş olursunuz. Evet şöyle bir çevirelim ilk beşliği. Hadi bakalım ilk beşliden ne çıkacak? Pet çıktı. Bir daha şey falan çıkıyor. Silah fiş falan çıktı. Silah kutusu. Bunlar verdi. İlk beşliden bir şey vermedi fazla. Yani bize şalbon ya da evrim de çıkarsa güzel olur aslında. İkisinden birini verirse güzel olur. Ama şalbon verirse bir tane güzel olur. Bende parafal var ama bunu da almış olurum. Şöyle bir beşli daha vuralım. 25 fişimiz kaldı. Hadi bakalım. Evet şey falan verdi, güç kartı. Evet şalbon çıkarttık. Çok iyi oldu. Şalbon ikinci beşini çıkarttık. Bir hayırlı olsun alırız. Evet 25 fişimiz kaldı. Bir şalbonu çıkarttık şu an. Şu an istesem şunu alabilirim. Şunu alabilirim ama 25 fiş kaldı. Onu da çevirelim hemen şöyle bir. Güzel oldu. Bir tane şalbonu hemen çıkarttık zaten. Evet bir beşli daha vuralım. Hadi bakalım evrim çıkartırsak güzel olur. Evet. Yanında durdu şalbonun. Şalbon verdiği bayağı güzel oldu. Evrim verdi, çok iyi. Güzel bir tane de evrim aldık. 10 tane evrim oldu. Şöyle bir şey yapalım. Bir altın otomat basalım şöyle tekle. Belki şunu bile alabiliriz şansımız varsa. Şu atölyeyi bile alabiliriz. Ya da şu bile alabiliriz şu an şunu bile. Ama bilmiyorum. Şu an bir şalbonu çıkarttık. Güzel. Hemen şöyle bir beşli daha vuralım. 35 fişten bir şalbonu çıkarttık. Şu an 15 tane de kaldı. Evrim taşı verdi. Güzel. Çok iyi. Elmas fiş ve silah fiş. Bir şey de aldık. Evrim taşı daha güzel. Daha 15 tane şeyimiz var. Fişimiz var. Hemen şöyle basalım. Şöyle bir saniye tam şurada basalım. Hadi bakalım şöyle basalım bir beşli daha.
Evrim taşı veriyor. Çok iyi. Bayağı saslıyız. Saslı gittik bayağı bir. Ve sonra da para falan verdi. Güzel. Daha onlu var. Onlu iki tane daha beşli çevirebiliyoruz. Evrim taşı da bayağı güzel çıktı. 3 tane 2 tane falan yakın ya da 3 tane yakın falan evrim taşı aldık. Güzel. 3 tane yakın falan aldık. Şöyle şurada bir daha çevirelim. Hadi bakalım şöyle bir. Evet. Elmas fiş. Güç kartı falan. Evet. Para falan verdi. Tamamdır. Şöyle bir tane daha fişimiz kaldı. 5 tane. Onda da şöyle bir şu grup şöyle bir çıkalım. Yeniden girelim. Belki bir taktik yaparız. Bir şey daha çıkartırız. Evrim ya da bir şalbon. Evet. Şurada basıyorum. Hadi bakalım. Evet. Pet verdi. Evet. Bunda da para verdi. Evet. Bunda da fazla bir şey vermedi. Güzel. Evrim taşı ve bir tane de şalbonu çıkarttık. Şunu şu an alabilirim. Yani bir tane daha olsa bunu alabilirdim. Çünkü bu da bunun rengi de güzel. Yani şu an bu paravala alıyoruz yani bayağı iyi. Hani şunu bir şalbonda çıkıp belki bunu alabilirdim bir şalbona. Çünkü bu da güzel ve özelliklerine baka olursak ateş hızı 1, şarjörü düşürüyor, isabet. Bu da menzil 1, zırh delme 2, isabeti düşürüyor. Bu da güzel ama bu da güzel. Ben de zaten şöyle göstereyim size. Şey var, parafal bir tane var hemen şöyle bakalım. Bir tane var. Hasar 1, isabet 2, doldurmasını düşürüyor. Diğeri de zırh delme. Yani alalım yani bence de. Dursun bir kenarda. Kullanırım yani. Atölye sonuçta. Hemen şöyle bir alalım. Yani alalım hemen şöyle bir. Bir hayırlı olsun alırım. Evet, aldık. Çok iyi bence. Güzel, hemen şöyle bir de kuşanalım. Hemen şöyle girelim şöyle bir. Hemen şöyle lobide de tutalım. 35 fişten bunu aldık yani. Bir de evrim taşımızda 3 tane de evrim taşı çıkarttım. 9 tane de kaldı bana. Güzel yani, şöyle de göstereyim. Bence güzel yani parafalla. Güzel oldu bence. Diğer atölyeye de kadar şu an 0 fişimiz var. Diğer atölyeye kadar da oyun ücretsizlerden falan biriktiririm. Evet, başka da alacağım bir şey yok zaten arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın, bay bay.
Tay chân đâu hết rồi nào?